Manhattan'a gidiyoruz, Manhattan'a gidiyoruz, Manhattan'a gidiyoruz. Yaşasın, Manhattan'a gidiyoruz.
Evet, Manhattan. Sofistikeliğin, asaletin, kültürün doruk noktası. Canterlot'taki butiğim çok ilgi gördüğü için orada da bir tane açmam kaçınılmaz oldu.
Ah, neredeyse vardık. Neden yüzün böyle görünmüyor? Ne?
Ah Pinkie tatlım, bu benim için sadece bir iş gezisi. Yeni dükkanıma en uygun yeri bulmak için şehri dolaşmam gerekiyor. Ama sen bu kadar heyecanlıyken aradığım dükkanı bulmam mümkün değil. <gasps> Bu enerji, bu güzellik. Sanırım Equestria'nın en harika şehrinin içindeyiz. Ah, bu şehir gerçekten muhteşem bir yer. Burası her şeyin en iyisi.
Ama şimdi daha iyi olmak için bil bakalım kimi gördüm. M-A-U-D. Nasıl okunuyor dersin? Ha?
Maud diye okunuyor.
Oh, Maud, Maud, Maud. Yaşasın. <laughs>
My little pony, my little pony. My little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Siz Pie kardeşlerde gerçekten çok güzel aile gelenekleri var. Her yıl kız kardeşlerinizle vakit geçirmek için özel bir gün ayarlıyorsunuz, değil mi?
Evet, ben tek tek hepsini geziyorum. Her yıl farklı bir yer seçerek çok eğleniyoruz. Bütün gün manzara izliyoruz, güneş batarken de birbirimize hediye veriyoruz. Nasıl? Maud'un taş koleksiyonu da yanında olduğu için burası uygun olur dedik.
Maud Pie'ın hediyesi.
PSSS'de.
Tamam, sırrı söyle.
Ha?
Az önce pis dedin.
Hayır şaşkın. Pst değil. PSSSD. Yani Pay kardeşlerin hediye verme gününün İngilizce kısaltması, anladın mı? <laughs>
Maud.
Boulder kuzenine bir kartpostal sözü vermiş.
Ben sizi şeyinizle yalnız bırakayım, pıstınızla. Şimdi ben de kendi butiğime yer bulmak için dolaşmaya çıkıyorum.
Gitmeden önce küçük bir soru sorabilir miyim?
Aa, elbette.
Bana yardım eder misin lütfen?
Bacağımı bırakıp ayağa kalkarsan yapabilirim.
Her yıl Maud'un hediyesi en güzeli ve beğenileni olur. Ama bu yıl çok farklı olacak. Çünkü ilk kez ben de onun bana verdiği hediyeler kadar güzel bir hediye buldum. Manhattan'da sadece taş keseleri satan bir hobi dükkanı var. Taş kesesi Boulder için muhteşem olacak. Maud'un da beğeneceğine eminim.
Evet Pinkie, Maud için gerçekten muhteşem bir hediye.
Öyle değil mi? Sorun şu ki onu hala almadım ve dükkan şehir merkezinde.
Maud'un hediyesini sürprizi bozmadan almak istiyorsun. Hadi yine iyisin. Ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Kese dükkanına giden yolda gezintiye çıkmamıza ne dersin? Böylece Maud şüphelenmez. Ben de sizinle gelip Maud'u oyalarım böylece.
Ben de çaktırmadan gidip hediyeyi alırım. Hem sen bizimle gelirsen yol boyunca butiğine yer bakabilirsin. Aa, bu muhteşem bir plan. Muhteşem.
Evet öyle. Ama Maud'un hediyesini alana kadar biz fazla heyecanlanmayalım bence.
Tabii ki. Anladım. Kesinlikle.
Hiçbir kartı beğenmedi.
Maud, sana şimdiye kadar gördüğüm en güzel PSSSS hediyesini vereceğim. <laughs>
Ah, ne harika bir manzara. Burada her şeyi görebilirsin.
Özellikle de eğimli taş tabakasını. Muhteşem bir şey.
Sana vereceğim hediye kadar muhteşem olamaz. Au!
Kesinlikle öyle. Rahat. Ama benim işime yaramaz. Bu kadar küçük bir yerde çalışırsam ne yapacağımı bilemem.
Tıpkı aldığım hediyeyi görünce Maud'un ne yapacağını bilmemesi gibi. Söyleyeceğin hiçbir şey Maud'a vereceğim hediye kadar iyi olamaz.
Kendi hediyeni de beğeneceksin.
Pinkie, bırak o boyayı elinden. Cantering Cook o türden bir restoran değil. Ah, böyle yerlerde yemek yemek çok güzel bir şey.
Bence de. Şehirde banyo fayanslarında nefel siyanit olan tek restoran burası.
<laughs> Ne kadar önemli bir şey değil mi? Biliyor musun Pinkie Pie? Belki sen ne yiyeceğime karar vermeme yardım edebilirsin.
Kese dükkanına çok yakınız. Sadece bir sokak ileride, kokusunu buradan bile alabilirim. Tabii nasıl koktuğunu bilseydim.
Tamam, planımızı unutma. Ben burada kalıp Maud'u oyalayacağım. Sen de gidip keseyi alacaksın.
Tamamdır.
Ah, nazik yardımın için çok teşekkür ederim Pinkie Pie. Artık ne yiyeceğimi gayet iyi biliyorum.
Tabii, rica ederim Rarity. Şimdi izin verirseniz gidip toynaklarımı yıkayacağım. Affedersiniz.
Evet Maud, şu senin Boulder gerçekten çok ilginç bir karakter. Anlatmanı çok isterim. Onunla nasıl tanışmıştınız?
Karanlık ve fırtınalı bir geceydi ve ben o gece hayatımın tamamen değişeceğinden habersizdim.
Şu elle dikilmiş 10.000 ilmekli kadife şeritli taş kesesine bakar mısın Maud? Buna bayılır. Hemen almalıyım. Aa, sıkıştı herhalde. Yeğenimle birlikte ani bir Canterlot seyahatine çıkıyorum. Birkaç güne dönerim. Aa, olamaz. Hayır, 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 hayır. Aa! Ama belki yani bir ihtimal seyahatinden dönmüştür ve yazıyı kaldırmayı da unutmuştur. Merhaba kese dükkanının sahibi. Yeğeninize yaptığınız ani Canterlot seyahatinizle ilgili her şeyi dinlemeyi istiyorum. Bu arada kardeşime kese almalıyım.
Merhabalar. Maalesef dükkan kapalı.
Ama bu olamaz. Bu gerçek olamaz. Eğer o keseyi alamazsam hem kardeşime PSSSD tarihinin en harika hediyesini verememiş olurum hem de PSSSD gününe hediyesiz gitmiş olurum ve bu çok kötü bir şey.
Boulder o zamandan beri hiç yanımdan ayrılmadı.
Harika, şaşırtıcı derecede merak uyandıran ve heyecan verici bir hikaye. Onun nasıl bir arkadaş olduğunu çok iyi anlıyorum. Pinkie Pie, dönmüşsün. Aa, toynakların pırıl pırıl olmuştur herhalde.
Ha? Aa, evet.
Garson, bana hemen bir süper boy 2 metre yüksekliğinde sıcak soslu dondurma. Ne oldu? Maud'a kese alabildin mi? Hadi her şeyi anlat bana.
Taş kesesi dükkanı kapalıydı çünkü sahibi birkaç gününe yeğeniyle birlikte ani bir kararla Canterlot'a gitmiş. Yani Maud'a muhteşem bir hediye alma fırsatım kalmadı. Hatta artık ona hiç hediye veremeyeceğim. Yani şimdiye kadarki en kötü pay kardeşlere hediye verme günü olacak.
Aa, hiç merak etme canım. Maud'a yeni bir hediye bulmana yardım edeceğim. Gün batımına ve hediye vermenize daha çok var. Birlikte bütün Manhattan'ı gezebiliriz. Maud'un beğeneceği bir şey bulacağımızdan eminim. Belki bir taş kesesinden daha iyisini buluruz.
Haklısın. Sağ ol Rarity.
Maud, şu muhteşem zürafayı hayranlıkla izlediğini fark ettim. Merak ettim de kendini onunla görmek ister miydin?
Aynam olsaydı belki.
Evet Maud, senin taşları çok sevdiğini biliyorum. Fotoğraf makineni hazırla çünkü bunlar Manhattan'daki en muhteşem taşlar. Burada gözüne takılan bir şeyler bulabileceğinden kesinlikle eminim.
Boulder'ın dediğine göre hepsi çok abartıymış.
Pekala. Sen ve ben Maud, sen ve ben. Peki şuna ne dersin? Şuna. Ya bu? Bu nasıl? Bu? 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 Şu, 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 şu.
Şunu beğendim.
Nedir o? Hemen söyle bana. Bu bisiklet mi? Lamba mı? Taşıma kancası mı? Nedir?
Kaldırımdaki şu çatlağı beğendim. Termal genleşme ve zeminde çökmenin asil bir örneği.
Ne? Ama ben tüm bunlar çatlağı mı beğendi?
Beğendiği bir şey var mı?
Senin kardeşinle alışveriş yapmak imkansız. Hiçbir şeye isteği veya merakı yok.
Boulder, Boulder. Nereye kaçtın öyle? İşte oradasın. Keşke seni taşımak için bir şeyim olsaydı.
<laughs> Taş kesesi Maud için muhteşem hediyeydi. O vitrinde gördüğüm keseyi çok seveceğinden eminim. Çift dikişi ve kırmızı büzme ipi vardı.
Zikzak kesimli kadife şeridi ve 3 kat sağlam iliği olan mı?
Evet, işte o kese. Bekle, sen nereden biliyorsun?
Çünkü aynen öyle bir kese gördüm. Ona yetişebilirsen nereden aldığını...
Aa, affedersiniz. Geçerken o muhteşem taş kesenizi gördüm de onu birine vermek ister misiniz? Benim ona ihtiyacım var. Çok ama çok ihtiyacım var.
Bakalım doğru anlamış mıyım? Senin bu keseye çok ihtiyacın var, öyle mi?
Aslında çok ama çok ihtiyacım var dedim.
Biliyorsun, bugünlerde böyle keseler bulmak kolay değil. Belki bir ücret karşılığında ondan vazgeçebilirim. Doğru ücret karşılığında tabii.
Bana satar mısınız yani? Satarsanız kardeşime pay kardeşler hediye verme günü sürprizi yapabilirim. Aa, çok teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Parti topun gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle yapalım. Keseyi sana çok çok ucuza verebilirim. Parti topunu verirsen tabii.
Yani parti topu mu?
Eğer kardeşine muhteşem bir hediye vermek istiyorsan parti topundan vazgeçmek zorundasın. Evet, ne diyorsun? Keseye karşılık top.
Çatlakla ortaya çıkan kalsedonu görüyor musun?
Sanırım.
Neye bakıyorsunuz siz?
Ah, dönmüşsün. Hayatım, kaldırımdaki bu harika çatlağın yanında bir fotoğrafını daha çekmek istiyorum. Muhteşem bir fotoğraf fikri buldum da. Hadi git de şunun arkasında dur bakalım. Tamam, şimdi biraz geri git. Biraz daha. Hatta biraz daha. 20 adım daha. Muhteşem. O pozda kal. Sanırım yeni bayram kartını bulduk. Nasıl gitti peki? Hadi anlat, anlat, anlat.
Maud için taş kesesini aldım ve önemli olan tek şey bu.
Ah, bunu duyduğuma çok sevindim. Keseyi çok beğenecektir.
Evet.
Evet mi? Bu kadar mı? Yani kardeşine tarihindeki en güzel hediyeyi aldın ve diyeceğin tek şey evet mi?
Evet.
Ama sen Pinkie Pie'sın. Şöyle olman gerekirdi. Aa, çok heyecanlıyım. Taş kesesini aldım. Biliyorum bu kadar heyecanlı olunca sürekli heyecandan bahsediyorum ama bu taş kesesinin bana ne kadar heyecan verdiğini düşündükçe gerçekten çok ama çok heyecanlanıyorum. Sonra da parti topunu ateşlerdin. Ama parti topun nerede? <gasps> Onu kayıp mı ettin? Parti topun şehrin bir yerlerinde kayıp mı oldu?
Aslında kayboldu diyemem çünkü yerini biliyorum. Yalnızca...
Seni rahatsız eden bir şey olduğu belli. Yardım etmek isterim. Ama sorunun ne olduğunu söylemezsen yardım edemem.
Aa, aslında sorun yok. Demek ki Manhattan'da bir taş kesesinin bedeli bir parti topu oluyormuş. Kimin aklına gelirdi?
Topunu başkasına mı verdin? Ama o top senin her şeyindi. Sen o topu her şeyden çok severdin. Senin için o kadar önemli olan bir şeyden nasıl ayrılırsın?
Olsun. Sonunda Mao da bana verdiği hediyeler kadar güzel bir hediye almayı başardım. Asıl önemlisi de bu.
Neyse anlıyorum sanırım. Herhalde.
Mao çok heyecanlanacak. Keseyi görünce yüzü ne hale gelecek çok merak ediyorum.
Biliyorum. Boulder çok fotojeniktir.
Geçirdiğimiz günden sonra Pay kardeşlerin hediye verme günü için ikinizden daha çok heyecanlandığımı düşünüyorum. <laughs> Üstelik Pay kardeşlerden bile değilim. Birbirinize vereceğiniz o müthiş hediyeleri görmek için sabırsızlanıyorum.
Yakında göreceksin zaten. Sadece hediye vermiyoruz şaşkın. Önce Pay Kardeşler hediye verme günü şarkısını söylüyoruz. Hazır mısın Maud?
Her zamanki kadar.
Bu Pay Kardeşler hediye verme şarkısı.
Hey.
Tamam, hediye verme zamanı.
Açın artık şunları!
Teşekkür ederim.
Çok seveceğini biliyordum. Her şeye değdi. Baksanıza ne kadar mutlu oldu. Sen olmasan bunu başaramazdım. Çok sağ ol Rarity. Tamam. Şimdi senin bana verdiğin hediyeyi açma vakti. Ah, yine başardın. Yine bana PSSSD tarihindeki en güzel hediyeyi aldın. Muhteşem bu. Muhteşem bir şey. İnanılır gibi değil. Bayıldım, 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 bayıldım. Nedir bu?
Kek gibi kokan küçük kağıt parçaları. Yani konfeti. Parti topun için.
Maud, beni çok iyi tanıyorsun. Gerçekten dünyanın en iyi hediyelerini senden başkası veremez. Bunu sonsuza kadar seveceğim. Hatta sonsuzluktan sonra da seveceğim.
Çok haklısın. Bu çok etkileyici. Ama kaldırımdaki çatlak kadar olamaz.
Uslu ol.
Ah, keseyi beğenmene gerçekten çok sevindim. Hele Pinkie Pie'in onun için neyi feda ettiğini görünce...
Ne?
Neyse, dediğim şeyi unut. Ben keseyi beğenmene çok sevindim. <laughs> O kısmını hatırlayabilirsin. Sadece ikinci kısmı unut. Biliyorsun, ikinci kısmında Pinkie Pie'in bir şey feda ettiğini söylemiştim. Aa! Sanırım artık sussam iyi olacak. Bir şey yok.
<laughs> Yaşasın. Kardeşimi ve yeni konfetilerimi çok seviyorum.
Neden parti topunu kullanmıyor?
Oo, şuna bak. Toynaklarım ne kadar kirli. Hemen gidip yıkamam gerek.
Parti topu nerede?
Hayır, hayır. Öyle bakıp durma bana. Dayanamıyorum. Pinkie Pie sana verdiği hediyelerin senin ona verdiklerinin kadar iyi olmadığını düşünüp kötü hissediyor.
Ne?
O yüzden keseyi almak için parti topundan vazgeçmeye razı oldu.
Parti topundan mı vazgeçti?
Pinkie Pie! Rica etsem bir bakar mısın?
Ha, konunun ne olduğunu biliyorum. Kuğulara binmek istiyorsunuz. Kuğu tekneleri var ama gerçek kuğular da var. Ve biz yani...
Parti topundan vazgeçmişsin.
Zorla söyletti.
Yalnızca senin hediyelerin hep daha iyi oluyor. O yüzden sana muhteşem bir hediye vermeliydim. Ha? Toynakların mı kirlendi? Nereye gidiyorsun?
Topunu geri almaya.
Orada.
Evet, keseyi aldığım pony oydu.
İşte bu harika. Burada olduğunu nereden bildin?
Maud hisleri.
Bütün ailede var.
Bu keseyi geri verip kız kardeşimin parti topunu almak istiyorum.
Ha, kusura bakmayın, iade kabul etmiyorum.
Bu keseyi geri verip kız kardeşimin parti topunu almak istiyorum.
Oh, onu hiç böyle görmedim. Gözlerindeki ciddiyete bakar mısın? Dediğini yapsan iyi olur.
Gözlerindeki ciddiyete mi?
Ah, az önce dişlerini mi sıktı o? Sanırım dişlerini sıktı.
Ben görmedim.
Ah, olamaz. O dişlerini sıktıysa bunun anlamını biliyor musun?
Neymiş anlamı?
İnan bana öğrenmek istemezsin.
Keseyi geri vermek istiyorum.
Peki, al şunu, al şunu lütfen. Artık dişlerini sıkma ve gözlerindeki ciddiyeti de bitir.
Maud, parti topumu geri almana öyle sevindim ki yaşasın. Oh, olamaz, şimdi bir şey fark ettim. Parti topumu geri verdiğin için bugün bana iki kere hediye vermiş oldun. Hem de çok ama çok istediğim bir şeydi. Yine başardın. Senin hediyelerin her zaman benimkinden güzel oluyor. Seneye çıtayı yükselteceğim ve bu sefer...
Pinkie, hediye vermek bir yarış değildir. Bir sevgi ifadesidir. Sen de bütün hediyelerini sevginle veriyorsun. O yüzden hepsini çok seviyorum. Seni de sonsuza kadar. Hatta sonsuzdan bile daha çok.
Oh. İşte geldin. O toynakları çok uzun zamandır yıkıyorsun değil mi? Yetişmemiz gereken bir tren var.
Biliyorum ama gitmeden önce ikinizin görmesi gereken bir yer daha var. İşte Rarity for You'nun gelecekteki yerine hoş geldiniz arkadaşlar. Burayı nasıl buldunuz? İyi yer bulmuş muyum? Doğru bir yer seçmiş miyim?
Hayır. Muhteşem bir yer seçmişsin.
Bu benim en sevdiğim PSSSD oldu biliyor musun? Ama seneye yapacağımız PSSSDVR için sabırsızlanıyorum.
Bir dakika. Psst, ve R mi? O da nedir?
PSSSDVR. Maud'la bulduğumuz yeni bir gelecek. Pay kardeşler hediye verme günü.
Ve Rarity.
Oo, oh, ne kadar güzel bir... Olamaz, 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 olamaz. Hediye verme konusunda çok iyi olduğunuzu biliyorum. Şimdi ikinize de muhteşem bir şey almalıyım ve bulmak için yalnızca bir yılım var.
Aa, Rarity, bize ne aldığının bir önemi yok. Hediyeni sevgiyle verdiğin sürece muhteşem olacaktır.
Ah, teşekkür ederim Pinkie.
Ama madem konusunu açtın, parti topum için daha çok konfeti gerekebilir. Bir günde ne kadar çok konfeti bitirdiğime inanamazsın. Aa!